Kidding. Ho, uh, you got me woke up. The way you roll that, that sticky like.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Oyun T V'den Yusuf. P E S Club Manager serimizi oynayacağız bu videoda. Oyuncu yönetimine bir girelim mi? Bakalım pazarda nasıl futbolcular var. Çok iyi futbolcular yok. Her zamanki gibi. Tamam, çok iyi futbolcular yokmuş. O zaman maçımıza, ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna güncelleme geldi. Oyuna güncelleme geldi. İşte bak. Ödüller bunlar. Bir de oyuna şey geldi. Figo ile Bak Baggio. Gördüğünüz gibi yazıyor. Şu an bize bir tane bedava top verdiler. Bir yıldızlı altı yıldızlı futbolcu arasında. Bakalım bedava topumuzu açalım. İnşallah iyi bir şey çıkar. Bu kim ya? Lan bu kim ya? Üf, bok gibi oyuncu çıktı yine. Evet, yeni kötü futbolcumuz Rui Pedro, üç yıldızlı. Çok kötü bir futbolcu. Ben, ben de burada oynatmadığım oyuncular burada. Ben şu oyuncuyu kadroya mı alsam acaba? Daha yirmi bir yaşında, altmış dokuz. Kadroya alsam mı ki ya? Hadi kadroya gelsin bakalım, dört yıl. Kötü futbolcu çıktı. Hadi maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu maç Honda'yı oynatmayacağım. Pelle gelsin. Pelle çünkü çok iyi oynuyor. Üçlü forvet oynayalım bakalım. Nasıl oynayacağız? Bunlar da sol kanat mı oynasam acaba? Öyle iyi. Oo, bizim otuz dört dayanıklılığımız var. Oha. Biriktirmişim. Tamam, maçımıza geçelim. Evet, maçımıza geçiyoruz.
Pelle. Williams, Perotti. Perotti pasını verdi Mitroğlu. Mitroğlu. Mitroğlu açtı ortayı. Pelle. Pelle. Dakika bir gol bir Pelle. Pelle, Pelle. Pelle dakika bir gol bir. Perotti verdi Mitroğlu'na. Mitroğlu mükemmel bir uzun top. Mitroğlu asist, Pelle gol. Dakika bir gol bir. Wellington. Joaquin topu kapacak mı? Jefferson. Joaquin topu kaptı. Perotti. Perotti Mitroğlu. Mitroğlu uzun bir top, çok hızlı. Alisson. Alisson. Alessandro. Alessandro Vitinho'ya verdi. Vitinho gidiyor. Nilton'a verdi. Hernando. Wellington. Hernando. Polo. Perotti topu kaptı. Mitroğlu'na verdi. Mitroğlu. Mitroğlu topu kaybetti. William. Nilton. Vitinho. Vitinho gidiyor. Vitinho pasını verdi Eduardo Sasa'ya. Sasa. Sasa geçti rakiplerini. Sasa. Sasa gidiyor. Sasa. Oha. Uy, anam girmedi be. Oh. O nasıl bir adam lan? Sasa'ya bak. Behrami'yi yatırdı, kaldırdı, pazara gönderdi. Ortaya açtı ama gol olmadı. Schneider, Williams, Maxi Pereira, Pereira, Son, Behrami, Behrami Joaquin'e gelmedi. Maxi Pereira, Pereira açtı ortayı. Mitroğlu, Mitroğlu atamadı. Schneider'den Pelle, mükemmel bir top. Pelle, oha! O nasıl bir şut be hayvan? O nasıl bir şut artist? Pelle'ye bir daha uzun bir top. Pelle. Pelle attı bu sefer. Yine Schneider pas. Pelle gol. Evet, iki sıfır oldu. Wellington. Joaquin topu kaptı. Joaquin gidiyor. Joaquin. Joaquin çok hızlı. Joaquin. Joaquin. Joaquin açtım. Perotti vuramadı. Pelle vur. Oha.
Pelle yerdeki adamı geçemedi. Boş kale. Kaleci yerde. Ama kaleciyi atıyor Pelle. Max Pereira açtı. Pelle vuramadı. Pelle'den çok büyük hatalar. Boş kale neredeyse, kaleci yerde yatıyor. Ama atamıyor Pelle. Sasa. Sasa. Schneider, Williams. Williams, Jordi Alba. Alba. Alba, Schneider. Schneider verdi pasını sona. Son. Son açtı ortayı. Pelle ama Pelle'ye gelmedi. Joaquin. Joaquin açtı. Korner mi? Evet, korner. Galiba. Schneider açıyor korneri. Schneider açtı. Evet, ters bir vuruş. Behrami vur. Vur Behrami. Behrami attı Behrami. üç sıfır oldu. Behrami. Mitroğlu geçti. Pelle ama. Hızlı bir top Pelle. Behrami top kaptı. Perotti, Perotti. Perotti uzun bir top. Pelle. Pelle, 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 Pelle. Pelle attı yine Pelle. Takımının dördüncü golünü kendisinin üçüncü golünü atıyor Pelle, dört sıfır. Uzun bir top. Williams çok büyük bir hata. Eduardo Saha atıyor. Williams'tan çok kötü bir hata. Golü getiriyor rakibe. dört bir. Evet, bir değişiklik hakkı yapalım. Değişiklik. Evet, kim çıksın? Inzokbu'ya gir. Afelay gir. Ivano Bola sen de gir. Şöyle bir Pelle bu maçın kesinlikle yıldızı. Jordi Alba açtı. Son vuramadı. Behrami. Behra Evet, Behrami yüz yılın mallığını yaptı. Değişiklik yapacağım diye taça vuran Behrami. Aranguiz. Eduardo Sasa. Sasa. Alessandro Hernando. Fernando, Hernando, Alessandro.
Joaquin. Joaquin. Williams. Maxi Pereira. Maxi. Afela'ya verdi. İbrahim Afellay N'Zogbia. N'Zogbia. N'Zogbia açtı. Pelle vuramadı. Pelle vuramadı. Alex gidiyor. N'Zogbia. N'Zogbia topu kaptı. N'Zogbia. Jordi Alba. Behrami. Behrami. Maxi Pereira. Son. Son Joaquin'e indirdi. Joaquin. Joaquin. Pelle. Pelle. Pelle'nin bir aşırtma tutkusu var. Ama atamıyor. Pelle herhalde şöyle demiştir. Ben o kadar gol attım, azıcık daha artistlik yapmayı deneyeyim demiştir. William. William. Alex. Alex. Alex William'a uzun bir top ama Jordi Alba. Williams. Uzun bir top Williams'tan Ivan Obolo. Obolo. Ivan Obolo. Ivan Obolo açtı ortayı. Pelle'ye gelmedi. Behrami. Behrami, Ivan Obolo. Ivan Obolo çok kötü bir orta. Çok kötü bir orta. Evet, maç bitecek. Alex. Alex. Afellay karşısında Alex. Alex ilk rakibi, iki rakibinden sıyrıldı. William Touch. Jordi Alba. Evet, maç bitti arkadaşlar. dört bir kazandık. Atılan goller. Dakika üçte Pelle. Dakika yirmi beşte Pelle. Dakika otuz sekizde Behrami. Dakika elli üçte Pelle. Sonra da Eduardo Sasa atıyor golleri. Evet, bu maçı dört bir kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölümün de sonuna gelelim. Bu videoda sizleri eğlendirmeye çalıştım. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İyi günler.